Merhabalar, yine karşınızdayım. Gördüğünüz gibi haftanın ilk videosu bu. Ee, bu haftanın ilk videosunda bugün alışveriş yaptım. Neler aldığımdan bahsedeceğiz. Alışveriş yapmayacağım demiştim. Hatta Twitter'da birkaç kişiyle konuşmuştuk. Böyle birkaç böyle blogcu arkadaşlarla bilmem ne falan. Ee, işte bitene kadar bir şeyler almayacağım falan filan demiştim ama kusura bakmayın, yapamam ben öyle bir şey. Ee, sonradan karar verdim çünkü sürekli bir şey almam gerekiyor. O yüzden sürekli zaten yeni şeyleri, ürünleri falan takip ediyorum. Yeni ihtiyaçlarım oluyor. O yüzden öyle almadan yapamayacağım. O yüzden e, yine tekrar o yüzden diyorum bu arada. Alışveriş yaptım. Fazla bir şey almadım. Biten şeyleri aldım genellikle. Ama yine de ne aldığımı göstereyim ben size. Bakalım bakalım neler almışız. Ha, ilk önce bunu buraya koymuştum, onu göstereyim. E, Lee Stafford'dan Flat Iron Protection Shine Mist bitmişti. Bu e, saç düzleştiricilerini, saç maşalarını falan kullan kullanırken, ee, özellikle saç düzleştiricilerini kullanırken saçınıza sıkıyorsunuz ve saçınızı o sıcaklıktan, e, o aletlerin verdiği şeyden koruyor. O yüzden tavsiye ediyorum, çok güzel kokuyor. Ben yıllardan beri bunu kullanıyorum. Başka bir şey değiştirmiyorum. Değiştiresim de yok zaten. E, kullanımdan kalkana kadar, yani üretimden kalkana kadar da devam edeceğim. Öyle yani. Hatta e, bunu da daha önce göstermişim size. Bu da bitti. E, bu da saç düzleştiricisine bağımlı <laughs> olanlar için yapılmış bir şey. Bir maske, saç maskesi, saçınızı bırakıyorsunuz. Sürekli saç düzleştirici ya da işte şekillendirici falan kullanıyorsanız tavsiye ederim. Ee, ki sanıyorum bu tekin acarlarda var. Bir bakın bence. Kokusuna da bayılıyorum zaten. Her zamanki gibi saç boyam. Değiştirmiyorum. Benim kullandığım şu anda Darkest Brown, yani en koyu kahverengi. Ee, yalnız hala siyah çıkıyor. Siyahtan biraz açılmak istiyorum açıkçası söylemek gerekirse ama siyahı da seviyorum. O yüzden bunu seviyorum. Yani tam siyah olmadığını biliyorum. Eğer açtırmaya kalkarsam kolay açılacağını biliyorum. Ve e, yani bence uygun. Çok koyu kahve yine siyah duruyor. O yüzden bence güzel. Ama e, eğer açtırmaya kalkışırsam kolay, açılması daha kolay olacaktır. Bu arada bu, bu, bu aralar ben baya baya bir saç şeyi aldım yani bu alışverişimde nedense. Um, Shimmer Mist for All Brunettes. Um, bütün esmerler için ışıltı spreyi. Shimmer. Işıltı mıydı? Işıltı olur herhalde. Sim spreyi yani artık neyse. Um, Toni and Guy'dan. Şu şekilde görüyorsunuz. Um, hoş gibi. Kullandım biraz. Ama pek bir şey değiştirmedi gibi yani. Bilmiyorum. Değişti mi değişmedi mi. Neyse. Um, bakalım ama yani zamanla görürüz etkisini. Bir gün bir kullanmam belki etkisi o zaman belli olur. Yani kullanmadığınız zaman hani fark edersiniz ya. Belki öyle olur. Ondan sonra um, Blow Dry. Blow Dry neydi? Fön şekillendiricisi. Ee, bunu saçınızı fönünüzü çekmeden önce kullanıyor, e, sürüyorsunuz. Ondan sonra işi şekillendirmeye yardım ediyor artık. Bir de bu da esmerler için, sarışınlar için değil. E, tam olarak detaylarını bilmiyorum ama deneyeceğim. Bunlar deneyeceğim, size bildireceğim ürünler. Bunları daha, şunları denemedim. Yani Toni and Guy'ları daha denemedim. Sadece bir tek e, şeyi, simli spreyini denedim şu anda ama daha bir şey bilmiyorum yani ilk defa denedim. O yüzden biraz zaman geçmesi lazım üstünden. Denedikten sonra nasıl olduğunu size söyleyeceğim. Yani ben ne düşünüyorum hakkında söyleyeceğim size. Hoşuma gidiyorsa hoşuma gidiyor, hoşuma gitmiyorsa gitmiyor yani. Ondan sonracıma yirmi dört saatlik eyeliner aldım. Şöyle bir şey bu. Ee, yirmi dört saatlik eyeliner, yani yirmi dört saat sürüyor, gözünüzden çıkmıyor kesinlikle. İsterseniz gözünüzün iç tarafına koyun, isterseniz dış tarafına. Ee, yani göz kapağınızın üstüne ya da e, iç taraflarına falan, nereye isterseniz koyun. Bakalım. Elinizde olsa bile geçmiyormuş. Yani eliniz gözünüzde olsanız bile geçmiyor diyor. Bakalım, deneyeceğiz. Şu şekilde gösteriyorum. Ee, numarası şey adı da Color Sport. Color Sport diye şöyle görüyorsunuz. Deneyeceğiz artık. Bakalım. Bu arada tırnaklarımı görüyorsunuz. Böyle değişik değişik renkler bazılarında var, bazılarında yok. Nedenini söyleyeyim. Çünkü yeni bir oje arıyordum. Ee, hatta ben bir tane, bu aralar mavi ojeler falan bayağı moda biliyorsunuz. Mavi bir oje bak bakıyordum. China Glaze'den bir tane mavi aldım ama o biraz bana koyu kaçtı. Ee, onu bir sonraki videoda göstereyim. Şu anda yanımda yok. Ama bugün Revlon'dan böyle bir şey aldım. Açık bir mavi gördüğünüz gibi. Hoş bir şey galiba. Ee, tam olarak manikürümü yapmadım. Sadece üstünü böyle denedim yani. Şeysiz sürdüm. Düzensiz sürdüm. Deneyeceğiz. Ee, True Match. L'Oreal'den True Match fondöten aldım. Ki ben bunu normalde kitime koyuyorum. Kitim de bitmişti. O yüzden aldım. Çok seviyorum ben. Bunun bir de bende en koyu rengi var. Ee, böyle bir orta rengi var. Bir de en açık rengi var. Karıştırıyorum çünkü. Karıştırıp renkleri öyle ayarlıyorum. Ondan sonra biliyorsunuz Avène'in e, bende S P F elli olan yüz kremi vardı. Yani güneş koruma kremi vardı. Yalnız bitti. Ee, onun içinde bitti ama yeni bir şey deneyeyim dedim. Yani mesela Avène, Avène'den çok mutlu olduğumu biliyorum bu aralar. Ee, yalnız yeni bir şey daha deneyeyim dedim. Hani en azından size de haber vermiş olurum diye. Number seven'dan Anti-Dark Dark Spot Facial Sun Protection diye bir şey. Yani bu e, güneşten, güneşten olan lekelenmelere karşı koruyan e, bir, sadece lekelenmeler değil ama de, özellikle lekelendirmelere koruyan bir e, yüz kremi. Şöyle gördüğünüz gibi güneşten koruma kremi. Fokus olmayacak. O yüzden kendimizi kasmayalım. Olmayacak yani.
Neyse, bunu da bir deneyeceğiz bakalım. Çünkü benim buralarda birkaç tane böyle bir e, siyah nokta gibi bir şeyler çıktı. Böyle leke gibi bir şey çıktı. Acaba onu halledecek mi diye aldım. Bu arada bana kaç kez sordunuz biliyorum ve ben bunlara normalde inanmıyorum. Söyledim ama e, teknoloji gelişiyor. O yüzden birkaç tane alıp denemek istiyorum bu ürünleri. Ürün ne olduğundan bahsedeyim. E, leke giderici. Yani yüzünüzdeki lekelerin giderici e, kremler var bildiğiniz gibi. Uygun bir seçeneğini buldum. Onu denemek istiyorum ilk önce. Number seven'dan yine Lighten and Brighten diye bir um, Age Spot Corrector diye. Age Spot dedikleri bu işte bu güneşten, e, yaşlılıktan dolayı oluşan e, yaşlanır, ya, ya, yaşlanırken yaşlılıktan dolayı değil. E, güneşin yaşlanmaya karşı olan etkisini arttıran ve ondan sonra çıkan e, lekelerde, lekeleri arındıracak bir krem artık. Ee, öyle açıklayayım. Tam olarak İngilizceden Türkçe'ye açıklayamıyorum. Hala daha İngilizce mantıklı çünkü konuşuyorum size de. Hatta Türkçe falan yazarken de belki fark etmişsinizdir Facebook'ta ya da Twitter'da bazı yazdıklarımın hiç manası yok. İngilizce, İngilizce'de manası olsa bile Türkçe'de manası yok. Ee, o yüzden kafayı yedim falan sanmayın eğer anlamıyorsanız. <laughs> Çünkü ciddi ciddi İngilizce mantıklı düşündüğüm zaman Türkçe mantığı uymuyor. Yani yazdığım şeyler olmuyor. Ondan sonra farklı manalara çekilebiliyor. Neyse. Bunu başka bir videoda konuşuruz. Ee, ama bu ürünü deneyeceğim. Bakalım işe yarıyor mu? Ondan, ondan sonra klinikten, kliniğin de şeyini, e, spot corrector'ını deneyeceğim. Bakalım farklı farklı ürünler deneyeceğim. Haber vereceğim size. Burt's Bees Beeswax Lip Balm, yani e, dudak koruyucu krem aldım. Burt's Bees'in e, markası. Tabi biraz açarken, şu anda dudağımda açarken biraz yırttım attım falan böyle. E, yine fokus olmayacak ama oluyor galiba. Gördüğünüzü bilmiyorum. Ee, ilk defa deniyorum. Beğendim. Fena değil ama bakalım yani ileride belki beğenmeyebilirim. Yani bir kere denemek olmuyor bu ürünler biliyorsunuz. En azından bir hafta denemeniz gerekiyor. Ondan sonraki görüşleriniz e, önemli. O yüzden şimdi deneyeceğim ürünleri gösteriyorum size. Bunların hepsini deneyeceğim. Ondan sonra da size nasıl olduğunu haber vereceğim. Ondan sonra Seventeen'den on yediden e, renksiz maskara aldım ki bununla genellikle e, kaşları falan yap yapıyorum yani. Kaş yapmaya bilmem ne falan kullanacağım. Ee, ya da işte makyajsız şeyler falan da zaten rimel olarak kullanabilirsiniz. Renksiz rimel, bildiğiniz transparan rimel. Ee, eğer kaş için bir şey bulamıyorsanız bunlardan kullanabilirsiniz. Mesela diyelim kaşlarım daha düzgün dursun istiyorsunuz. Ya da işte böyle e, diken diken biliyorsunuz şu anda moda. E, eğer öyle bir şey durmasını istiyorsanız da bunları kullanabilirsiniz. Bence bunlardan her zaman çantanızda olsun. Ne olur ne olmaz. Ciddi söylüyorum. Bu o ürünlerden bir tanesi. Yani ne olur ne olmaz çantanızda bulunsun, makyaj çantanızda, koleksiyonunuzda olsun denilen ürünlerden bir tanesi budur. E, bence olsun çünkü çok yönlü kullanabiliyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Güzel bir ürün bence. Ondan sonra Rimmel'den Tell No One otuz numaralı bir e, rujunu aldım ki şu anda dudağımda. Şöyle koral renginde bir ruj. Kırmızı değil. Kameradan kırmızı gözüküyor biliyorum ama turuncumsu bir ruj.
Azıcık sürdüm ama hoşuma, yani az sürmek daha güzel duruyor bence. Ee, böyle hoş gibi gözüküyor bana. Hoşuma gitti. Neyse, e, Saint Tropez'den Auto bronzer'ım var benim biliyorsunuz. Yeni bitmişti zaten. Bitiyor yani, bitmek üzere, o yüzden aldım. Yalnız ilk e, kullandığım benim normalde açık e, açıktan orta rengineydi. Bu aldığım ortadan daha koyu renge. Çünkü biliyorsunuz yandım biraz ve o gidiyor. Gitmesin diye birazcık daha koyu aldım açıkçası söylemek gerekirse. E, çünkü ben bronz teni seviyorum. İstediğiniz kadar, kadar e, beyaz ten manyağı olun. <laughs> Beni değiştiremezsiniz. Yani yaz olduğu zaman bence hafif bir ten olması lazım ya. Yani ne öyle bembeyaz yazın ya. Sevmiyorum ben yani. Başkalarını da gördüğüm zaman hoşuna gidiyor. Hoşuma gidiyor ama ben kendime yakıştırmıyorum. Bence ben ten olduğu zaman biraz daha güzel duruyor bence bende. Benim kendi görüşüm. Ben böyle beğeniyorum. Siz nasıl diyorsanız öyle deyin. Ee, ay bu da böyle aman işte ben karışmıyorum <laughs> size ne yapıyorsunuz yapın gibi oldu. Öyle gerçekten. Yani ben bu işte bu zevk meselesi yani. Herkesin zevki farklı. O yüzden öyle söylüyorum. Alınmayın yani. Umurumda değil ne yapıyorsunuz yapın manasında söylemiyorum bunu. Ciddi ciddi e, herkesin zevki farklı oluyor. Mesela bazıları makyajını beğeniyor, bazıları beğenmiyor. Beğenmeyenler başka bir makyajı beğeniyor. Ondan sonra beğenen, diğer makyajı beğenenler de onu beğenmiyor falan böyle. Olur bu tür şeyler. Neyse, e, onun yüz için olanı da var şu şekilde gördüğünüz gibi Saint Tropez'in. E, bunu da aldım. Bakalım kararacak mıyız? Deneyelim. Güzel mi kokuyor? Kötü mü kokuyor? İz bırakıyor mu? Akıyor mu? Kokuyor mu? Hepsini bilelim. Ondan sonra e, yine Number seven'dan bir eye jelly aldım. Ki e, gözümün altındaki torbaları yok etmek için. Gözümün altındaki torbalardan da yine aklıma bir şey geldi. E, bir blogda bir yazı okudum. Diyeceğim ama neyse, girmiyorum konuya. Girmiyorum. Evet, aldığım ürünler bu kadar. Bunların hepsini deneyeceğim. Hepsini de zaten size söyleyeceğim. Eğer e, hoşuma giden olursa Temmuz ayındaki favorilerimde bahsedeceğim. Hoşuma gitmeyenlerden bahsetmeyeceğim. E, belki bu aralar bir şey düşünmeye, e, yani bir şeyler düşünüyorum. Şöyle bir video yapmayı düşünüyorum. Hoşuma gitmeyen, hiç hoşuma gitmeyen ürünlerin bir videosunu yapmayı düşünüyorum. Bakalım bir sonraki videoda belki de onu yaparız. E, Aa yok, bir sonraki videoda şey yapmamız lazım. Christina Aguilera'nın kırmızı dudaklı e, videosunu yapmamız lazımdı değil mi? Neyse, hangisi istiyorsanız artık bana haber verirsiniz. Ne yapacaksak ona, ona göre yaparız. Beraber karar veririz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.